Yemeklerin olmazsa olmazı baharatlar, hem lezzet kaynağı hem de şifa deposu biliyoruz. Fakat o baharatların ne kadar kullanıldığı ve hangi besinlerle kullanıldığı çok önemliymiş. Aşırı kullanım ya da yanlış yemeklere koymak sağlık sorunları yaratabiliyor. İşte uzmanların önerileri.
Kırmızı biber, karabiber, nane.
Zencefil kullanırım, zerdeçal kullanırım.
Sofraların, yemeklerin olmazsa olmazı. Ama uzmanlara göre baharatın da ölçüsü var. Fazla ve yanlış besinlerle tüketildiğinde kabus olabilir.
Baharat türlerinin yemeklere verdiği lezzet de insan sağlığına faydası da birbirinden farklı. Ancak aşırı baharat tüketimi faydadan çok zarar verebilir.
Karın ağrısı yapıyor.
Midene dokunuyor eğer çok fazla karabiberi kullanırsa.
Baharat bende sivilce yapıyor.
Baharatın hangi besinlerle tüketildiği önemli.
Sağlıklı bir insan baharatların hepsini kullanabilir ama özellikle sebze yemekler veya baklagillerle beraber tüketebilir. Tabii etin üzerine mesela kekik dökülebilir.
Tuz, biberler, özellikle kekik, nane.
Bütün tencere yemeklerinde baharatlar kullanabilir. Hiçbir sakıncası yok. Yeter ki alerjisi olmasın veya midede ülser, gastrit, reflü olmasın.
Pul biber, karabiber. En çok bağırsak hasta olanlara zarar olur. Bir yakında olduğu için biliyorum.
Murat Aktaş da tam bir baharat tutkunu, ancak bu tutkusunun faturasını, bedelini çok ağır ödüyor. Çünkü 2 yıl önce bundan dolayı bir cerrahi operasyon geçirdi. Ancak hekimlerin tavsiyelerine, uyarılarına uymayınca şimdi yeniden bir ameliyat yolu göründü.
Süreç kötüye gidiyor yani. 2 sene sonra yine patlak verdi. Baharatlı, yağlı yiyeceklerden uzak durmazsanız, sağlığınıza dikkat etmezseniz hastanenin yollarında böyle girip gelirsiniz.